Kimsin sen?
Battal Gazi'nin oğlu Seyit Battal.
Kaleye girmek çok zor. Bütün olaylar Alfonso geldikten sonra başladı.
Yoksa Alfonso'dan mı şüpheleniyorsun?
Neden olmasın?
Alfonso kılıç değil, bir çakı bile tutmaktan korkan biri.
Çin'de bir atasözü vardır. Isıracak köpek dişini göstermez derler.
Alfonso uyuz bir köpek bile sayılmaz.
Bir tecrübeye ne dersiniz ekselans?
Nasıl?
İyi bir silahşör, kendine atılan bir kılıcı tıpkı sizin gibi tutmaya çalışır. Eğer eline hiç kılıç almamış birisi ise korkarak kaçar. Bu yoldan Alfonso'nun silahşör olup olmadığını kolayca anlayabiliriz.
Kim yapmış bunu?
Battal!
Battal mı? Nasıl girmiş buraya? Bu kadar muhafız ve korkunç cengaverleriniz engel olamamışlar mı saraya girmesine? Hı? Ne oluyor ekselans? Olup biteni bana da anlatır mısınız? Abiniz durup dururken neden kılıcını bana fırlattı?
Sizin Battal olabileceğinizden şüphelendiler.
Ha, işte buna sevindim. Bari biraz olsun ona benziyor muyum?
Hayır. Siz onun tırnağı bile olamazsınız. Battal son derece mert ve cesur bir erkek.
Halbuki ben korkak ve pısırığın tekiyim, öyle mi?
Evet, çok şükür ne olduğunuzu kendiniz de biliyorsunuz. Onu tanıdıktan sonra sizinle evlenmeye mecbur olmak deli ediyor beni.
Duyan da Battal'a sırılsıklam aşık olduğunuzu sanacak.
Bilhassa bunu sizin duymanızı istiyorum Alfonso. Deli gibi seviyorum Battal'ı. Ömrümün sonuna kadar da sadece onu seveceğim.
Ama o bir Türk, din düşmanımız bizim.
Umurumda bile değil. İsterse dinimi bile değiştiririm onun için.
Nereden buldunuz bunu?
Bir orman perisi vermişti bana.
Siz battalsınız. Ah, söylediklerim için affedin beni. Böyle kılık değiştirdiğinizi nereden bilebilirdim? Çok şükür Tanrı'ya kavuşturdu bizi.
Kavuşmamız belki de felaketimiz olacak. Düşmanınız olduğumu unutmayın.
Düşmanlık bizden ne kadar uzak. Köleniz, cariyeniz olmaya hazırım.
Kurtarmak için 3 anahtar daha kaldı. Zavallı kim bilir neler çekiyor zindanda. Bu gece gidip göreceğim.
Delirdin mi sen? Yüzlerce muhafız var.
Ne olursa olsun gideceğim. Uzaktan da olsa görürsem, dayanma gücü bulur kendinde.
Ben de geleyim seninle.
Olmaz.
Biliyordum senin battal olduğunu.
Ne istiyorsun Alfonso?
Seni?
<laughs> Güldürme beni, erkek bile sayılmazsın sen.
Ben mi erkek sayılmam?
Saklamana lüzum yok. Hakkında söylenenleri biliyorum.
Peki, ya söylenenlerin aksini ispat edersem?
O zaman istediğin her şeyi verirdim sana.
Her şey değil. Sadece...
Sadece beni istiyorsun demek. Al, bütün benliğimle seninim. Bana sahip olmak için hala ne bekliyorsun?
Demin göğsüme batan boynundaki anahtarı çıkarmanı.
Müthiş bir erkekmişsin meğerse.
Al. Artık anahtarını takabilirsin. Battal Gazi'yi 7 kilitle kilitlediğinize göre aç susuz mu yaşıyor bu adam?
Şeytan kulesindeki küçük bir delikten atıyorlar ekmeğini.
Hey! İhtiyar, al ekmeğini!
Baba!
Oğlum!
Merak etme baba! Seni mutlaka kurtaracağım.
Oğlum! Neden benim için hayatını tehlikeye attın?
<laughs> Demek Battal sendin ha? <laughs> Sonun geldi. Şimdi seni gebertip leşini Şövalye Igor'a götüreceğim. Hayır! Hayır! Yapma! Yapma! Yapma!
Bu da kız kardeşim senin için! Allah'a ısmarladık baba. Gene geleceğim.
Tanrı yardımcın olsun oğlum.
Senin de baba.
Göğsünden yaraladım Battal'ı. Göğsünden...
Kim? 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 Her tarafı, bütün odaları arayın! Göğsünden yaralı olan herkesi toplayın!
Ben Isabella! Açın kapıyı! Çabuk kaç buradan! Yaralı olduğunu biliyorlar.
Al bu hançeri yarama sapla. Hadi!
Aç kapıyı Alfonso! Alfonso aç diyorum! Yoksa kırarım kapıyı!
Yapamam, böyle bir şeyi nasıl istersin benden?
Beni seviyorsan acele etmelisin. Neredeyse girerler. Hadi vur Isabella! Vur diyorum! Daha ne bekliyorsun? Vur Isabella!
Ne oluyor burada Isabella?
Evlenmeden önce sahip olmaya kalktı bana. Beceremeyince öldürmek istedi. Bir saattir canımı korumaya uğraşıyorum burada. Belki de daha fazla.
Ne duruyorsunuz? Battalın burada olmadığını görmediniz mi? Bütün odaları arayın!